Hepinize selamlar dostlarım, ben Berk Folden kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Düşük Elo'dan hızlıca nasıl çıkarsınız serisinin yeni bir bölümüyle sizlerle birlikteyim. Ve bu bölümdeki konumuz arkadaşlar alt koridorda nişancı rolünde Varus olacak. Sizlere Varus'u gösteriyor olacağım. Hem epeydir bir Varus videomuz yoktu hem de Varus gerçekten düşük elo için çok ideal picklerden biri. Hem aldığı bufflarla birlikte hem de karakter dediğim gibi çok çok hızlı bir şekilde geç oyuna çıkabiliyor. Bu performansından faydalanacağız. Şu arkadaşın yerini değiştirelim.
İki tür rakip.
Flash'ı birazcık kötü yakaladılar. Çok güzel. Büyük hata rakipten. Çok iyi.
Tam gerekeni yapıyor.
Bu adamı da kestik. Çok güzel. Double kill ile başladım. Benim için harika bir başlangıç. bin yüz elli gold'umuz var. Ee, rakip nişancıya göre çok çok fark attık. Bütün spelllerini aldık. Keza daha bizim sıçramız duruyor. Şimdi burada arkadaşlar iki uzun kılıç alacağız. Hatta üç uzun kılıç almaya gerek yok. Ee, hızlı bir şekilde e, neredesin sen, tüm eşyalarım neyse dur. Onunla zaman kaybetmeyelim şimdi. Şu arkadaşları alıp bunlarla koridora gideyim. İki uzun kılıç bir çizme aldık. Ee, ilk alacağımız eşya gölge alev olacak arkadaşlar. Gölge alev, gölge alev nereden çıktı? Ölümsüz kalkan yayı olacak. Bütün her şeyi saydım ya. Vallahi bütün her şeyi saydım. Şu arkadaşı aldıktan sonra çok büyük bir güç patlaması yakalayacağız. Hem elimizin altına kalkan olacak. Bizi rahat bir şekilde tekleyemeyecekler. Hem çok fazla can çalmamız olacak. Keza zaten önümüzde ölümcül tempo olduğu için verimimizi maksimuma çıkartacağız. Şifamı orada rakip tutuşturu atmadan e, kullanabilirdim. Daha hızlı davranabilirdim aslında ama orada bir hata ettim. İlk etapta da E yeteneğiyle başlıyorsunuz bu arada. Bunu unutmayın. Q yeteneği başlangıcı yapmayın. Hem rakibi dürtmesi kolay oluyor. Hem de dediğim gibi istediğiniz hasar çıkartıyorsunuz.
Ne dediğini
İki level olsaydık daha tatlı olurdu. Bitmelerine izin vereceğiz. Şuraya bir pink ward'umuzu atalım.
Duruş yok.
Allah'tan adam hızlıca itiyor koridoru bize doğru. Üzerimde pot olmaması da dezavantaj oldu yani.
Bana karşı gelene acı.
İyi adam burada Allah'tan. Burada W yeteneği açıyoruz.
Sonlarını getireceğim.
Lux sinir bozucu da bütün manasını tüketti adam. Bu bence en büyük artımız. Hata yapacak olurlarsa cezalandırıyoruz direkt. Tabii o hatayı yapmaları önemli.
Bağışlamak yok.
Adam sırf dürteceğim dürteceğim diye darlayıp duruyor ya. Başka bir şey yaptığı yok. Allah'tan rakip nişancı da öyle iyi ahım şahım minyon kesemedi.
Zamanım kısıtlı.
Ah, o yetenek kaçmasaydı. Çok güzel bir hasar çıkartacaktım. Bu arada olası bir takası biz her türlü kazanıyoruz. Adamın üzerinde sadece bir saldırı hızı eşyası var. Bizim üzerimizde uzun kılıçlar mı uzun kılıçlar.
Sadece ödlekler kaderden kaçar.
Thresh'cim ping deyip durma da <laughs> dal birine savaşalım. Adam sadece ping atıyor.
Geri dönüş yok.
Arada kaynıyordum ha. Adam bana tutuşturunu attı. E moruk, bütün minyon dalgasını aldın. Allah Allah, sanki dive atacakmış gibi hareketlerde bulunuyor yani adam.
Şimdi
<clears throat> Bütün minyon dalgasını aldı da gitti.
kaybedecek bir şey olmayan
Daha fazlasını zorlayamayız. Şifa artı bitkinlikten olduk. Çok büyük bir kayıp bu arada bu bizim için. Master da özellikle Q atmayı bekledi orada, o pozisyona geriye döneceğimi anladı. Buradan parça gelsin. Bir uzun kılıç, bir doldurulabilir iksir. Bunlarla birlikte ilerleyelim. Thresh sıkıntılı bir yerde. Kai'Sa da geliyor.
yapayalnız.
Bayılmaması lazım. Yani bu kadar avantajlı başladıktan sonra da koridorda geri düşmek istemem açıkçası. Rakip bedavadan shutdown almasın. Şimdi build'imiz aklın sonu olacağı için Lux bir yerden sonra dert olmayacak. E, Lux, Sylas bunların hiçbiri dert olmayacak. Bir şekilde hallederiz. Sylas üç bir. E, Orianna iyi durumda olmasına rağmen çok fazla bedava skor almış. Malphite'ımız A P kasıyor. Ha, Orianna top lane'de. Okey. Malphite mid'de. Şimdi anlaşıldı.
Ee, bana hedef
İki adam bana doğru geldi. Bedavadan skor skordur. Thresh'in sıçra atmasını beklemiyordum.
yokluğa merhaba de.
Ha, burayı ittirerek devam. Master Yi'yi gördük zaten top lane'de. Orianna'ya bak, iki v bir falan atıyor.
Kan dökmenin bir bedeli var.
Orada kal.
Bu arada Varus'u biliyorsunuz A P Build ile oynadık. Ee, bir aralar çok popülerdi. Ee, hala da kötü durumda olduğunu söyleyemem. Gayet güzel. Oynanılabilir kıvamı hala yerinde. Farmda üstünleştik. Skor olarak zaten iyi durumdayız. Kendimi baitlesem diyecektim de Thresh direkt gösterdi. Menzile bakar mısın adamın?
Kurtuluş yok.
Ah be.
Pişmanlık nedir bilirler.
Tamam, güzel. Keşke kamyonu vurmasaydım. Kamyonun daha canı var sandım. Sonra rakibi bayağı darladık. Artık ulti de var. altı level gücünü rakibe rahatça gösterebiliriz. Diyorlar ki Sylas geliyor. Ha, o da geldiyse sıkıntı.
Sadece ödlekler kaderden kaçabilir.
Sıçrama atacağım.
Ne?
Ah, Kai'Sa'nın W'sunu yenmesem burayı <laughs> yemesem. Burayı çok güzel şey yapabilirmişiz. İlk başta sıçrama atmam gerekiyordu. Master Yi çünkü bu pozisyona devam etmek isterdi. Yani adam öyle koşuyordu üstümüze dümdüz. Adam da oyuna döndü ya. İşin kötü yanı o yani. Master Yi'nin oyuna dönmesini istemezsiniz. Çünkü e, tamam siz kayıtlamak istiyorsunuz ama adam Q yeteneğiyle sizin yetenek setinizi doşluyor falan. Onlar büyük talihsizlik. Sylas'ın da buraya geldiğini bile bile bu baskını yemiş olmamız hoş olmadı açıkçası. Yani Thresh'in o canlı Sylas'ın üstüne gitmesi doğru bir hamle değildi.
Kaybedecek bir şey olmayan
Neyse olsun.
oklarım daima hedefini bulur.
Hala buralarda olabilirler. Lux'ı görmüyoruz. altı level'lar direkt burstlerler. Ha, buraya gitmemiz lazım. Efendim canım ne istiyorsun? Ben de geleceğim işte. Adamlar daha ortadalar yani. Hah, güzel kesildi. Burada durmamın lüzumu yok. Koridor daha pushlanmamış. Lux tek başına bütün minyon dalgasını e, itmeye çalışıyor. Yani daha minyon dalgası burada. Geleceğiz tabii yani. Beş değişik bir kafa yaşıyor.
Yapmam gerekeni yapıyorum.
Ya Lux gerçekten inanılmazsın ya. Adam bulabildiği bütün fırsatları değerlendiriyor. Yani atabildiği bütün yetenekleri atıyor. Ejder'e doğru yöneliyormuşuz. Master Yi nerede bilmiyoruz. Benim canım az. Şifamız var gerçi. Bir de ultimiz var ama.
Kader hedef göster. Her dokunuşun bir bedeli var.
Adam uzadı gitti. Q'sunu da yardımıyla. Buna yetenek dener mi Kai'Sa? Aa, denemez. Denerse ölebilirdi adam. Hiç riske gerek yok. Ben şuradan atlayayım fıt diye.
Amacım belli.
Zaman kaybetmeyelim. Farmda hala kafa kafayız. E, skor olarak çok çok üstünüm ama çok bir anlam ifade etmiyor malum. Önceden çok skorunuz olduğunda bir anlamı olurdu da <laughs> artık devir o devir değil.
Kurtuluş yok.
Lux niye bu adamın koridorunu pushluyor onu da anlamadım.
Sonlarını getireceğim.
Ölümsüz kalkan yayımın parası da çıktı. Saldırı hızımız da kafi. Mis. Adam bütün minyon dalgasını alıyor Kai'Sa'nın.
Zamanım kısıtlı.
<laughs> Allah'tan onun yükü bana kaldı.
Sadece ödlekler kaderden kaçar.
Uf, benim yere inene kadar adam bayıldı. Bu arada bunu alırlar ya adamlar bizden daha önce.
İşim henüz bitmedi.
Kontrollü oynuyor şu an rakip takım. Kuleye vurabildiğimiz kadar vuralım. Bakalım neler olacak. Adamlar alameti almışlar galiba. Alamet sayesinde zaten bu kadar plate erittiler. Öteki türlü eritemezler diye düşünüyorum. Maokai ile Master ikisi birlikte.
Kaybedecek bir şey olmayandan kork.
Ya ölümcül tempom var ama çok da böyle güvenip hareket edemem. Eşyamı bitireyim. Adam şu an benimle aynı eşyada, hatta daha fazla hasar çıkartabilecek kıvamda. Şu kuleyi almasınlar istiyorum sadece. Bir dakika içerisinde eğer pushlayıp oraya gelirlerse sıkıntı. Hızlıca base'imi atayım. Heh, tamam. Ölümsüz kalkan yay geldi. Bizim için önemli parçalardan biriydi. Ardından saldırı hızı kısmını aldık arkadaşlar. Şimdi peşine Guinsoo ile falan devam edebilirsiniz. E, Guinsoo bizim için ideal eşyalardan birisi. Buna doğru yöneleceğiz. Bununla birlikte de kıvamımız yerine gelir. dokuz level olsaydık güzel olurdu. Kaç A D'si var Kai'Sa'nın göremedim. Oo, double kill aldı Master Yi. Sıkıntı. Bedavadan güçlüyüm. Kaç A D'den oldu? yüz kırk iki. Hmm. Aynı A D'ler kafa kafaya. Armor'um daha fazla.
Bağışlamak yok.
Arındır birazcık üzdü. Neyse kuleyi almış olacağız. İlk kule altını gelsin cebimize.
Geri dönüş yok.
Tüh, oralardan kaynak çıkmadı. Dedim şurada kaynaklar varsa alırız. Gnop'tur, Mrop'tur.
Bana hedef göster.
Lux'ı beklememiz lazımdı. Alcoin'in burada ne işi var? Reis. Oo. Burayı satacağım. Yapacak hiçbir şey yok. Kazanamayız yani burayı.
Yapacaklarının bir bedeli var.
Malphite bu sayede doğru yanaşıyor. Adamda ulti de yok. Kesebilme şansımız var bence. Çılgın çıktı adam.
Amacım belli.
Ama Master Yi buraya gelirse sıkıntı diyecektim ki Master Yi de buraya doğru damlıyor. Malphite bir de sıçrasıyla birlikte engage attı ya orada, çılgın.
Bunu atmak zorundayız. Adam dümdüz üstümüze koşuyor. E atsak slow'unu yemeyecek. Mecburuz. Böyle bir senaryoda atacağız. İyi, ejdere girişmedi adam. Ejdere girişseydi sıkıntıydı. Buraya dikkat. Sen gel, sen gel.
Zamanın kısıtlı.
Bunlarla devam. Master dediğim gibi bulduğu bütün pozisyonları zorlamaya çalışıyor ki zorlayacak da. E, skor çıkartabildikçe daha da güçlü bir hale gelecek. Mid'i tutsak dert, botu tutsak dert. Ne yapacağımı şaşırdım. Gerçekten ne yapacağımı şaşırdım.
Sadece ödlekler kaderden kaçar.
Ah. Çok tuhaf hamleler yapılıyor gerçekten ya. Takımda stratejinin anlamı hiçbir şey yok. Bak Master Yi güçlendi bedavadan. Yani niye böyle bir pozisyona girildi? Thresh'in yeteneği kaçtıktan sonra burası e, niye devam ettirildi? Thresh'in zaten onu kaçırması da ayrı garip de. Adam dümdüz kırmızı kesiyor yani. Aslan çalının içinden adam senin orada boşlamayacak bile. Kesmeye devam ediyor rahat rahat.
İşim henüz bitmedi.
Şunu mutlayalım. Ya ne kadar gerideydi Master Yi, nasıl güçlendi? Şu eşyalarla birlikte çok O P. Güya nerfliyorlar karakteri.
Pişmanlık nedir bilecekler.
Dedim ki orada saldırı hızım çok fazla. Şey yaparım. Stackler ölümcül tempo ile birlikte keserim ama öyle olmuyormuş. Guinsoo bitmeden olmuyormuş.
Daima
Sylas falan da büyük problem ya. Sylas artı şey en büyük problemimiz Master Yi. O grubun kesilmesi lazım. O grup ölmedikçe.
kaybedecek bir şey olmayanlar.
Baksana Maokai'yi ölmüyor. Gerçi ölmez Malphite'da. Şeyde Malphite'ın build'ine mi ayrı şey yapayım. Ya Master Yi'ye yetenek denesem hayatta bana mısın demeyecek adama biliyorum. Onu anca takımca kesebiliriz. Ve tek yakalamamız lazım. Öteki türlü adamlar kazanır.
Yapmam gerekeni yapıyorum. İyi geceler.
Şu an oyunu orta koridora taşımak da çok mantıklı değil.
Yok ya, adam hasar yemediği için kesebilmemiz pek mümkün olmuyor.
Kan dökmenin bir bedeli var.
İyi güzel, hata yaptı adam burada. Bin gold bana kazandırdı ya. iki yedi yüz gold'um oldu bir anda.
Amacım belli.
Bir de şu mavi güçlendirmeye bakayım çaktırmadan. Yani cidden bir Master Yi'nin bu hale gelmesi çok çok kötü ya. Orianna'nın zaten bana kazanmasını sağlayacak bir eşyası var.
Bana karşı
Top lane'e gitmemi istiyor. Tamam, abi güçlendirmeyi almamı değil de. Şimdi gidelim Guinsoo'muzu bir tamamlayalım. Peşine aklın sonumuzu alalım. Saldırı hızımızı bir katlayalım. Ee, katlamamız lazım çünkü bu saldırı hızıyla olmayacak. Bu bir yere kadar bizi götürecek. Ee, neredesin sen? Şöyle aklın sonu yazayım.
kurtuluş yok.
Yani bu armor'u ne ara çektim? Bilmiyorum. Neyse, koruyucu melek alacağız son eşya. Elimizin altında dursun. Kötü bir eşya değil. Monaco'yu da bedavadan güçleniyor. Bakar mısınız? yüz yirmi C S olmuş. Bizim frontline'e ihtiyacımız varken bence Malphite'ın A P kasması yanlış. Ha, şöyle bir işimize yarar. Master Yi'yi ultiler. Bir anda Master Yi çok fazla hasar yer. Ondan sonra kesebilme şansımız olur ama bunlar da çok zor. Master Yi'nin istediği şey bol savaş. Biz de adama onu veriyoruz. Hoş değil.
Getireceğim.
Ben W'me geç bastım bu arada.
Sadece ödlekler kaderden kaçar.
Hiçbir yere face check atamayız. Sakin sakin bekleyeceğiz.
İşim henüz bitmedi.
Bak, Master'ın ultisini almışız. Daha fazlasına gerek yok. <laughs> Allah'tan adam zorluyor pozisyonları. Sağ olsun. Bizim karakterler bile çok fazla skill shot olmuş sanıyorum.
Yapma.
Ejder gelecek. Şunu alsak ya. Tertemiz free ejder.
Yapmam gerekeni yapıyorum.
Lüzumsuz savaşlara hiç gerek yok. Botta güzel minyon dalgası var. Şu an bakın en fazla C S bizde. Rakip nişancıyı göremiyorum ama epeydir. Haritanın neresinde ne yapıyor bilmiyorum o yüzden. Ben bunu saldım. İlk alır zaten onu. Tam geldi. Minyon dalgası itildi. Dağısına gidemiyorum. Gidecek olursam yakalanma ihtimalim çok yüksek. Risk alamam. Eşyanın tam parasının çıkmasını bekleyeceğim. Tam parası çıktıktan sonra tamamlayacağım. Aslında kazma gelse daha tatlı olur ya. Şunun yerine. Kazmayı alalım biz.
Kan dökmenin bir bedeli var.
Az kaldı zaten. Aklın sonu bitsin. Patır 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 çok yüksek bir saldırı hızıyla rakibe vurmuş olacağım. Zaten ölümcül tempo ile oynamamızın asıl sebebi ortaya çıkmış olacak. Daha sonrasında da Kana Susamış'ta bu build'i devam ettirmeyi planlıyorum.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Yukarıdan bizi flanklerler.
Kurtuluş yok.
Buradan buraya şey atmış, file atmış. Master Yi dört eşya. Hmm, sıkıntı.
Zamanın
Adam öldü. Çık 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 oradan. Sanırım mecburduk buna. Atmasak sıkıntı olabilirdi.
kaderden kaçar.
Oo, çok fazla hasar bıraktım bu arada Kai'Sa'ya. Lux bile nasıl vuruyor bakar mısınız? Şu Maokai'yi eritemiyoruz ya. Herif erimiyor. Hani dev katili alacağım. Sırf onun için almak da zorundayım. Silahları falan da var. Çok tanklar. Eritemeyeceğiz yoksa başka türlü.
Bağışlamak yok.
Nash'i de rahatça aldılar tabii.
Takımından biri katledildi.
Üzerine oh ölmüşler. Çok güzel.
Geri dönüş yok.
Botu tutmasak bu sefer daha büyük dert. Adamlar Nash'i zaten garanti alacaklar. Hadi ben tutayım da Graves'ın bota yürümesi saçmaydı bence de.
Yokluğa Merhaba
Güçlenmeye çalışıyorum arkadaşlar ama ben güçlendikçe rakip iki üç katı daha fazla güçleniyor. İşte orada da sıkıntı açığa çıkıyor.
Kaybedecek bir şey olmayan.
Rage Quit atmamışlar herhalde. Bir de Malphite ultisinin Sylas'ın kullanması senaryosu var ki o daha büyük kabus bence. Çok canımızı yakarlar öyle bir senaryoda. Botu da itmek istiyorum bir yandan. Adamlar orta koridoru çok itti. Adam için sıçrama atıyorum. Sürekli şu çift speli olduğu için kaçıyor bir şekilde.
Yapmam gerekeni.
Gitmemelisin Thresh. Bitkinlik falan attı ya Sylas'a. O da sabırsız davranmaya başladı. Master Yi'ye bitkinlik lazım mesela en başta. Master Yi bizim için en büyük sıkıntı. Orianna da bizi kovdu buradan. Git dedi, botu it. Malphite'ımız yok. Nasıl yapacağız bilmiyorum.
Kan dökmenin bir bedeli var.
Kırmızı güçlendirme gelecek. Onu bir alayım beş saniye içinde. Bilmiyorum. Oyunu kazanmak için bu senaryolar yeterli mi ama
Nedir bilecekler.
Orianna'yı saniyeler içerisinde tekledi adam. Full build olmuş Master Yi. Kaçamazsın ki, mümkün değil. Adamlar burayı ne kadar çabuk kapattılar. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Talihsiz oyunlarımızdan bir tanesi maalesef. Yani Master Yi'nin bu kadar güçlenebilmesine gerek yoktu. Ama karakter e, gördüğünüz gibi gayet iyi durumda. E, Master Yi istisnası, yani yeteneklerinizi dodge'layabilen karakterler olduğunda çok büyük problem oluyor. Ama biz laning'imizi kazandık. Koridoru kazanma konusunda çok başarılı. Birazcık sabrettiğinizde size karşılığını dediğim gibi çok çok güzel bir şekilde veren bir karakterden bahsediyorum. Hiç zorlanmadan oyunlarınızı kazanabilirsiniz. Dediğim gibi bu oyun istisnai oyunlardan bir tanesi. Ee, yoksa takır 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 rakibi kesebiliriz. Ama birden fazla koridor şu an scale olmuş durumda ve en başında da Master Yi geliyor. Ki çok çok gerideydi yani Master Yi.
Ohohoho. Adam benden hasar bile yemedi bak. Sırf şu eşyası var diye bir de ölümcül, ay ölümcül diyorum. Ölümün dansı olduğu için damage yememiş oldu. Sağlık olsun arkadaşlar. Alt koridorda Varus'umuz da bu şekildeydi. Umuyorum ki hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız beğeni ve yorum atarak bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.